Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bu saç kurutma makinesini inceleyeceğiz. Cihazımız Braun Compact 1000 marka bir cihaz, öyle bir cihaz yani. Compact 1000. Bu da kalsın. Braun 1000 yazısından anlaşılacağı üzere de zaten 1000 volt, 1000 watt ve 500 watt olarak çalışabiliyor. Bu watt'ı voltla karıştıranlar var bunu incelerken, yani onun açıdan söyledim. Böyle bir sapı var. Bu sapının içine kablosunu gizleyebiliyoruz böyle. Sapının böyle bir ray mekanizması var. Böyle böyle bir tane de açma kapama düğmesi var. Böyle bu şekil olduğu zaman çok az yer kaplıyor. Böyle minik bir şey oluyor. Böyle bir avuç aşağı yukarı. Büyük bir avuca sığar. Böyle bir mekanizması var ama şöyle bir handikapı var bunun. Bunu bayanlara hiç tavsiye etmem. Niye? Zaten cihaz çok eski bir cihaz. Bunu bulmanız neredeyse imkansız. Cihazımız 37 senelik 1983 model. Yani bunu bulmak imkansız neredeyse ama bu deliklerin arkasında filtre olmadığı için saçınızı kapabilir uzun saçlıysanız. Benim saçlarım kısacık zaten, 1,5-2 santim ancak uzunluğu. Önündeki şu ızgara metalden yapılma. İçindeki çoğu aksam metalden zaten. İçinde asbest olduğunu söyleyen arkadaşlar var. Olabilir yani, bilmiyorum. Buraya arayacağım bugün. Bugün arayamıyorum zaten. Arayacaktım bugün ama arayamıyorum. Niye arayamıyorum? Bugün cumartesi, kapalılar. O yüzden de bu çekimi balkonda yapmaya karar verdim. Bizim burası da böyle. Eskiden burası hep yeşillikti. Şöyle 5 seneye kadar hep binalar yaptılar. Neyse. Şimdi cihaz çalıştırmaya geçelim. Bu arada 1 metreye yakın bir kablosu var. Tabii ben bunu biraz kestim yani. Bu 1 metreden biraz daha uzundu. 1 metre 20 santim falandı. Ben bunu kestim şu deliğe sığsın diye. Cihazı taktık. Birinci mod. Cihaz böyle. Cihazın telleri yani bu telleri kızmıyor. Kırmızılaşmıyor. O anlamda gerçekten güzel. Bu arada internetten araştırdım. Bu orijinal kablosuymuş. Kestiğime de üzüldüm biraz o zaman. Ama zaten içini açıp kestiğim için yani bir görüntü olarak bir sıkıntısı yok zaten.
Şunu da söylemeliyim, yani malzemesi gerçekten yani şu anki malzemelere göre çok sağlam bir malzeme. Ondan sonra ben bunu ilk aldığımda bir toz kokusu vardı. Toz kokusunu gidermek için temizledim içini iyice. Bu plastik aksamlarını yıkadım, yıkanabilecek kısımlarını. Yıkadım ama baktım yıkamak için açarken de içinde baktım soğuk lehimler oluşmuş. Neredeyse içindeki hiçbir lehim sağlam değil. Hepsini tamir ettim teker teker. Şimdi güzel sağlam oldu baya. Ama yani bunu şöyle diyeyim. Bu kadar küçük bir cihazı ben daha görmedim. Böyle küçük bir cihaz. Mesela bir örnek getireyim yanına. Ben bu kadar küçük bir saç kurutma makinesi görmemiştim hiç. Şöyle etrafımda 2-3 tane örnek bulabildim. Mesela bir telefonun yanında, yani çok eski bir telefonun yanında böyle duruyor. Şöyle göstereyim. Bakın böyle yani. ÖSYM kalemliği bundan daha uzun. Şöyle bir tıraş fırçasıyla aşağı yukarı aynı boyda. Böyle yani. Görün neredeyse tıraş fırçasının kalınlığında. Yani bayağı kalın bir şey. Bayağı küçük yani, o anlamda böyle bir şey. İki elimden aşağı yukarı kapatabiliyorum komple. Böyle o zaman da sertifikaları varmış tabi. Böyle sertifikaları var. İnternette araştırdım şu asbest mevzusunu. İnternette asbest tespit edilen markaların içinde Braun geçmiyor hiç. Zaten bu olay Amerika'da olan bir olay diye geçiyor. Asbest mevzu. Hiç Avrupa'da asbestli versiyonlar rastlanmamış gibi bir bilgi vardı. Ona pek inanmadım. Amerika'dan Avrupa'ya gidebilir ama. Yani baktım Braun'dan böyle bir şey tespit edilmemiş. Ama yani Gillette markasının bir zamanlar varmış saç kurutma makinesi. Onlar da tespit edilmiş mesela. Zaten o tespit edilen markaları açıklama kısmına atarım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.